Selamünaleyküm millet, ne haber, nasılsınız, umarım iyisindir. Ben Alp Mehmet, ben gayet yüksekte. P U B G Mobile'de hiç daha önce yapmadığım bir içerik çıkartıyorum şu anda. Yani bir daha yapabileceğimi de pek zannetmiyorum. Çünkü bu tip videolar hani böyle ay, yılda bir gelebilecek bir videolar. Yani bugün fakir, orta, zengin videosu çekeceğim. Hem fakir hem orta hem zengin hesaba gireceğim. Ve hepsini tanıtacağım. Size güzel bir seyir keyfi sunmayı is-, şu an istiyorum canı gönülden. Size zahmet kanala abone olup bir de like atarsanız, bir de gelecek olan güzel videolardan, gelecek olan güzel troll videolarından da haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri tümü yaparsanız çok sevinirim. Diyerekten bu, bu arada fakir, her daim ben küçükten büyüğe doğru giderim. Bu fakir hesabımıza da. Yani niye fakir? Diğer hesapları gördüğünüzde niye fakir olduğunu anlayacaksınız. Ee, şöyle görmüş olduğunuz iki, iki kere Royal Pass açmış. İkisinin, eh, konuşmayı unuttum. İkisinde de Prime Plus açmış. Ben de saçma bir şey yani. Prime Plus açmaya gerek yok. Kalan öge yok ne demek ya. Allah aşkına kalan öge yok ne demek ya. Şunu şuradan çıkart bir ara. Heh. Bütün setleri gösterelim aga. Heh. İşte bu bildiğiniz yeni gelen Royal Pass'ın setleri. Cart curt falan. Bu arada bu efsanevi setleri bir saat gösterecek değilim de işte. Böyle nadir olan şeyleri göstereceğim. Mesela bu nadir. Bu da nadir aynı şekilde. Ya bu sandıktan mı çıkmıştı? İkisinden birisi sandıktan çıkmıştı. Herhalde turuncu olan sandıktan çıkmıştı. Diğeri de etkinliğe gelmişti diye hatırlıyorum ben. Yani yanlış da hatırlıyorsam artık affola. Bu arada tulum seti var bu hesapta. Yani fakir ama bu hesap yani. Neye göre fakir, kime göre fakir? Mesela pa-, oyuna yeni başlamış birisi için gayet de güzel bir hesap bence. Buz diyarı kaskı var. Pembe şeytan başlığı falan cart curt işte. İki tane Royal Pass. Bu arada bu mor çılgın başlığı nereye geldi bilmiyorum. Ve çok güzel herkeste de görüyorum yani. Nereye geldiyse bir yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Bu arada prim kasmak için değil, gerçekten nereye geldiğini bilmiyorum. Yani belki de gördüm unuttum yani, bilmiyorum. E, bu arada bu destansı başlığa ben tek atmıştım. S on yedi başlığına. Royal Pass'tan geçen sene atmıştım. Yani Berat hesabı vermişti. Bir şey dedi, Royal Pass sandığı aç bakayım gibisinden telefon elime vermişti. Ben de tek atmıştım. Bu arada bilenler bilir, ben YouTube'a ilk başladığımda bu hesaptan oynuyordum yani. Ondan sonra beş yüz liraya gittim, yeni bir hesap aldım. Sonra onu maşallah bayağı bir geliştirdim. Bu kısımları direkt geçeceğim. Bu kısımlarla uğraşacak değiliz. Maskelerde işgalci maskesi var. Ber-, bu arada Berat'ın bu yaptığını bence mantıklı bilmiyorum. Gidip bir destan set alacağı yerde buz diyarı kaskıyla işgalci maskesini almış. Yani onun yerine gidip işgalci ya da distopya setini falan alabilirdi amansız suikastçı. Bence yaptığı bir hata. Yani hesaba bu arada çok fazla U C çekilmiş. Fakir hesap diyoruz ama yani hesaba çekilen U C artık bahtsızlıktan mıdır? Yoksa U C'yi harcayan kişiden midir? Kıymetini bilmemiş o U C. Böyle A K'den başlayalım. A K M var. Yükseltilebilir M on altı var birinci seviye. Premium sandıktan çıkartmış. İşte bu şekil. Grozası yok. A U G var Royal şey rank sezonu. M yedi yüz altmış ikisi üçüncü seviye. Burada böyle zaten hızlı geçiyor. Millet sonuçta üç hesap tanıtacağım için. Yani videonun çok çok uzun olmasının bir manası yok. Yani her hesabı böyle detayına kadar incelersek video bitmez diyerekten hocam bu M yirmi dördü kullansa ya bu niye böyle? Allah oyun bilgiden şüphe ediyorum Berat. Yanlış anlama da bu videoyu izlediğimde ne düşüneceğimi bilmiyorum. Hocam mesaj gelme. Şarjım bitti bitecek bu arada. Hocam şöyle M K on dörtler, S L R'lar falan havada uçuşuyor.
Yani maksat size güzel içerikler çıkartmak. Bu arada çok fazla troll videosuna yönelmek istiyorum yani. Hani arka arkaya troll videosu çekebilirim yakın zamanda. Hani arka arkaya dediğim yani full troll videosu çekebilirim. Gameplay videom izlemedi. Hani ben demiştim gameplay videom eğer hakkını almazsa uzun süre gameplay çekmeyi düşünmüyorum diye. Yeni mod gelene kadar size gameplay çekmeyeceğim millet. O yüzden gameplay istemem, makineli geçtim bu arada. Ee, burada M iki yüz kırk dokuz var böyle. Bu M G üçüncü seviye bu arada. Tabancalarımızda bunlar var. Ulan konuş konuş var ya, bu arada bu şey e, akrep yükseltebilir. Yakında işte yine palamız var ikinci seviye. Emir abi istek atma bir saniye. Emir abim be. Buradan Arbelat'ı da çıkartmış Mythic First'ten. Mythic First'e gelmeden önce bu Emir şey e, neydi lan bunun adı? Arbelat bende vardı ama Mythic First'e de getirdiler. Yapacak bir şey yok. Hocam motosikletlerde böyle bir Royal Pass şeyi var. Buggy'lerde üç tane buggy deseni var abi. Galatasaray buggy'sinin ne işi var ya? Şu oyuna bir Fenerbahçe arabasının gelmesi lazım diye düşünüyorum. Yani aynı şekilde Beşiktaş'ın da gelmesi lazım. Hani sadece Galatasaray'ın olması mantıksız bence. Hocam şöyle emojilerden X-Suite emojisi var. Ee, böyle emojileri mevcut. Aa, Ronaldo emojisi var mı hesapta? Aga Ronaldo emojisi yok da bu hesapta sürüm vardı benim bildiğim kadarıyla. Bir de böyle bir Prime Plus açınca bunu almış. Yani bence saçmalık ötesi saçmalık. Paraşütler bu şekil. Bunlar böyle. Uçaklarda iki tane uçak deseni var. Uçak kaplaması var. Bombalar da bu şekil. Sis deseni bayağı bir var bu arada. Ee, üç tane flash deseni, bir tane de molotof deseni mevcut. Onun haricinde gösterilebilecek pek de bir şey bulamadım şu an buralardan. Şimdi alt tarafa geldiğimizde bizi iki tane araba motoru. Hiçbir şey karşılamıyor millet alt tarafa geldiğimizde. Boş boş popülerlikler var sadece. Şimdi şeye gelelim. Atölyeye gelelim. Laboratuvar mevcut dediğimizde yine yükseltebilir silahlar da aynen bu şekil. üçüncü seviye, birinci seviye, birinci seviye, üçüncü seviye, ikinci seviye, birinci seviye. Şimdi yan tarafa geldiğimizde de popülerliği yanlış hatırlamıyorsam iki yüz beş binmiş. Ünvanlara gelip direkt yan hesaba geçeceğim. Orta hesaba geçeceğim şimdi millet, haberiniz olsun yani. Ünvanlar da bu şekilde. Millet hazırsanız or şey orta hesaba geçiyoruz. Let's go. Millet sıra orta hesaba geldi. Orta hesapta kendi hesabımı koyacağım çünkü. Yani zengin hesaba şöyle çok daha bombastik bir hesap var. Onu koyacağım. Yani fakir hesabı görmüştünüz. Sıra orta hesapta. Şöyle bir işgalcimiz mevcut hocam. Onun haricinde buz diyar setimiz. Böyle es neydi lan? Eşsiz başarı setleri. Royal Pass'lar, cartlar, curtlar filan. Hesap böyle orta bir hesap, böyle ne şey e, zengine girebilecek kategoride ne de fakire düşebilecek bir kategoride. Onun haricinde böyle hızlı hızlı giriyorum. Niye kategoriyi orada hecelediğimi bilmiyorum bu arada. Buradan e, bu seti tek atmıştım videoda. Belki bilirsiniz bedava buz diyarı şeyimden videomda. Böyle değişik bir set var. Hocam ben çok fazla şeyim yok ya böyle epik beğendiğim kendimde.
Yani burası böyle. Hızlı geçmek istiyorum çünkü yani daha bir hesap daha var. Böyle kasklara geldiğimizde buz diyarı kaskıyla bu kaskı göstermek istiyorum. Onun haricinde kaskların böyle hepsini tek tek gösterecek olursam video bayağı bir uzar. Burada gösterebileceğim bu var. Buna e, hesap almadan önce tek atmış arkadaş. E, bu, bu şeyler de bu şekilde, şapkalarımız da bu şekilde. Millet video biraz şey oluyor biliyorum, hesapları hızlı tanıtıyorum da. Abi üç tane hesap tanıtacağız. Video gerçekten çok zor olur. Yani üçünü de böyle yavaş yavaş tanıtacak olursak yarım saati bulur. Burada Jaguar maskemiz var, eski maskemiz var ve karabasan maskemiz mevcut. Onun haricinde setlerimiz bu şekilde. Emir abicim bir saniye canım benim. Setlerimiz yine bu şekilde. Bu arada Bugatti seti var. Onun parçalarını bütün halinde birazdan göstereceğim. Çantalarımız bu şekilde. Çantalardan göstermek istediğim bu ve bu var yine aynı şekilde. Çantalarım fena değil. Böyle buraya geldiğimizde de destansı var. Bu nadir bu arada. P U B G Lite'de nadir olmasa da P U B G Mobile'de bayağı bir lazım. E, Bugatti setinin alt tarafı burada. Şeylerimiz, ayakkabılarımız bu şekil. Ve Bugatti setinin ayakkabısı da mevcut. Şimdi silahlara geldiğimizde yükseltilebilir birinci seviye A K M'miz var, kod kırıcı premium sandıktan. Burada beş tane M on altımız var. Ee, burada bir tane yükseltilebilir Scar desenimiz var. Bunu bin U C'ye çıkartmıştım. Yükseltmedim. Buz diyarını beşledikten sonra onu beşlemeyi düşünüyorum. Burada üç tane M dört yüz on altı desenimiz var. Buz diyarı dördüncü seviye. Burada yedi tane Groza desenimiz var. Bu Groza'm ikinci seviye. Hocam ben niye kekelemeye başladım? Hani bilerek hani o kısmı böyle kekeliyorum anasını satayım. Zaten videoyu hızlı hızlı geçmem lazım. Bir de yaptığım işe bak ya. Kekelemek bu arada videoyu yavaşlatabilecek şeylerin başına gelir. M yirmi dörtlerimiz bu şekilde. iki tane A V M'm var. İkisi de rank sezonundan. Muhsinler bu şekil. Yolan Win doksan dört o şekil. Muhsin bu şekil. A M R'de yine aynı şekilde. S K S'ye geldiğimizde S K S'lerimiz, V S S'lerimiz, minimiz ve bir tane de M K on dört desenimiz mevcut. S L R desenimiz de burada. Hocam bu arada fakir hesapta daha çok S L R vardı. Onu kabul etmem lazım. Uzi'lerimiz bu şekil. Yani üç tane efsane ve Uzi desenim var. Burada iki tane yükseltilebilir U M P desenim var. Birisinin ölüm duyurusu var Royal Pass U M P'sinin. Diğeri de birinci seviye. Vektörlerimiz bu şekil. iki tane yükseltilebilir Thompson'ım var. İkisi de birinci seviye. Birisi Royal Pass. Burada yükseltilebilir Bizon'um var ve bir adet de P doksan desenim mevcut. Pompalılar bu şekil. Yani pompalılar hızlı geçen bir saat pompalılara bekleyemeyiz. Hocam makinelerde yükseltilebilir M iki yüz kırk dokuzum var ikinci seviye. Diğer makinelerde yine bu şekilde. Tabancalarda benim en çok sevdiğim tabii ki de Mesut Komiser. Mesut Komiser'de de desenimiz var. Bu arada bu hesapta akrep yok. Ben akrebi de çok seviyorum yani. Kullanması zevkli bir silah. Hocam şöyle arabalara geldiğimizde benim yükseltilebilir bir tane Toros'um var ikinci seviye. Ama ikinci seviye demişim, birinci seviye. Motosikletlerimiz bu şekilde. Buggy'miz böyle dört beş tane buggy desenimiz var. Maşallah, Allah nazarlardan korusun. Bir tane jet ski'miz var ve iki tane de otobüsümüz mevcut. Emojilerimiz de buz diyarı, işgalci. En sevdiğim pelerin. Onun haricinde suyumuz. Bir de şurada güzel bir emojimiz var. Emojilerimiz bu şekil. Bu arada ben bunu artık şeylerde kullanmayı düşünüyorum. Bu ağlama emojisini troll dolanda.
Paraşütlerde S biri kullanıyorum. Onun haricinde bayağı bir paraşütüm var. Çok hızlı konuştum da hani artık bağırarak konuşamıyorum yani. Bir noktadan sonra şeyim gidiyor yani. Nasıl diyeyim, nefesim gidiyor, artık konuşamayacak hale geliyorum. Yani bir tane de burada şeyimiz var. Ölüm duyurulu bombamız var. Onun haricinde burada bir tane şeyimiz var. Bombamız var. Yükseltebilir. Yani silahını eğer şey dersek, ölüm duyurusuna gelirtirsek onun da ölüm duyurusu oluyor. Burada güzel bombalarımız var. Sislerimiz bu şekilde, flashlarımız bu şekilde, molotoflarımız da böyle. Aşağı doğru indikçe gösterebilecek bir şeyimiz yok. Buraya geldiğimizde beş tane destan amblem, altı tane e, araba motoru, otuz altı tane premium sandık, on tane şeyin e, destan amblemin küçük parçası ve tabii ki de e, malzemelerimi şey harcamıştım. Yükseltebilir Buz Diyarı M dört yüz on altıyı dörtlemiştim en son. Hocam yoldaşa geldiğimizde köpeğim var birinci seviye ve bir tane de giysisi var. Onun haricinde yükseltebilir silahlara geldiğimizde on üç tane yükseltebilir silah var. Bizon birinci seviye, Pala birinci seviye, Scar birinci seviye, Thompson birinci seviye, U M P şey ah Tava birinci seviye, U M P üçüncü seviye, Pala ikinci seviye, Thompson birinci seviye, A K M birinci seviye, U M P birinci seviye, Groza ikinci seviye, M iki yüz kırk dokuz ikinci seviye ve Buz Diyarım dördüncü seviye. Allah nasip ederse bunu beşleyip Scar'lı beşlemeyi düşünüyorum. Yan tarafa geldiğimizde benim popülerlik en son dört yüz bini geçmişti diye hatırlıyorum. Aynen dört yüz yedi bin olmuş. Ünvanlara geldiğimizde yine ünvanlarımızda bu şekil bayağı bir ünvanımız var. Destansı gösterişe doğru gidiyoruz. Bu arada e, koleksiyon seviyemin de kırk beş olmasına son yirmi şey kaldı. yirmi puan kaldı. K D M'de yedi nokta on dokuz, yani on dokuzu tutturmuşuz. Sıra zengin hesapta, bakalım zengin hesabımızda neler varmış diyerekten let's go. Millet zengin hesap tabii ki de Emir abinin hesabı yani. Alp nickini kullanan en zengin hesap şu anda Emir abi hani. Bizim takımda, bizim klandaki en zengin hesap da Emir abinin yani. O yüzden zengin hesabı Emir abiden başka birisini geçirmek istemedim. Daha önce bu hesabı tanıtmıştım ama olsun, Emir abi şu an benim hesaptan bu kendine popülerlik atıyor. Lan Emir abi alacağın olsun var ya. Distopyası var böyle, buz diyarı var. Bu arada bu seti söylemiştim. E, maskara sandığından tek atmış anasını satayım. İşgalci. Bunu geçen aldı on parçayla. Eşsiz başarı. Zaten amansız suikastçıyı biliyorsunuz. Mythic Force'e geçen biraz U C basmış. Ve bu iki destan seti de çarpmış. Royal Pass'ları yine yirmi dört tane Royal Pass açmış. Yani direkt olay abi, yirmi dört tane Royal Pass nedir ya? Onun haricinde bir kere ödül yolu açmış zaten. İki kere ödül yolu geldi. Son gelen ödül yolunu kimse beğenmedi. Her ne kadar iki tane destan set de verse, iki tane bilmem işte şey de verse, yükseltilebilir bir silah da verse, ne ben beğendim ne başkası beğendi. Hani ben dokuz yüz U C'mi öyle bir şeye vermek istemem. Hani setler berbat. Hayatta kullanmayacağım bir sete ben niye dokuz yüz U C vereyim ki aga? Kafasında düşünüyorum ben şahsen. Aa, hesapta bir kere set bitmiyor ki bak. Saatlerdir aşağı kaydırıyoruz, bitmedi. Destansı kaskı var, buz diyarı kaskı var. Kurbağa başlığı var aynı şekilde. Bu arada göstermeyi niye unutuyorum bilmiyorum. Saçım gözüme girdi şu anda. Bu arada şey izleyenler şey diyor artık. Lan sus da bir motorun soğusun kafasında filan. Bu arada amansız suikastçının maskesi var. Onun haricinde buna da tek atmış benim bildiğim kadarıyla. Yine aynı şekilde bu kadar Royal Pass açmanın mükafatı olarak bir sürü destansı başlığı var. Aşağılara doğru kaydırdığımızda yirmi dört tane Royal Pass açmanın vermiş olduğu şeyi görüyoruz şu anda. Gözlükleri yine aynı şekilde.
Şeye geldiğimizde, maskelere geldiğimizde altı tane destansı maskesi var ama hiçbirini beğenmedim ben destansı maskenin. Onun haricinde S iki maskesi var. Şöyle göstereyim. Bir de neydi lan bu? Ee, Karabasan. Bir de gizemli gotik maskesi var. Setlere geldiğimizde oğlum maskeye tam arka kadar göstereyim de sonra niye hepsini göstermesin demesin kimse. Setler yine aynı bu şekilde. Bu arada bu sette şey olma, aman bu hesapta Pagani seti olması lazım. Şöyle destansı bir çantası var. Yine aynı şekilde güzel çantalar mevcut. Hesabın çanta açısından da bayağı bir şans olduğunu söylüyorum. Hesap aşırı ballı yani. Çok fazla şeye tek atmış. Böyle yine aşağı doğru kaydırdığımızda ah olan bak bende olan destansı bunda yokmuş. Pagani'nin alt kısmı da var. Benim bildiğim kadarıyla Pagani'nin ayakkabısı da olması lazım. Aynen öyle. Pagani'nin ayakkabısı da var. Şimdi gelelim silahlara. Ee, yedi tane A K M deseni var ve hiçbiri yükseltilebilir değil. on iki tane Emir abi hala popülerlik atıyor benim hesaptan kendine. on iki tane M on altı var, yine hiçbiri yükseltilebilir değil. on üç tane Scar var ve yine hiçbiri yükseltilebilir değil Emir abi. Şu an bu hesabı zengin olarak gösterdiğim için kendimden utanmaya başladım dediğim anda beşinci seviye buz diyarı bizi karşılıyor. Burada yükseltilebilir Groza'sı var. Groza'ların seviyesine sonradan bakarız. Yine aynı şekilde burada A U G'u mevcut. Q B S'i, ölüm duyurulu dördüncü seviye bir M yedi yüz altmış iki ve beş tane M K kırk yedi, üç tane G otuz altı C, iki tane Hani Batçal ve iki tane de FAMAS'ı mevcut. Keskin nişancıya geldiğimiz zaman altı tane Kar doksan sekizi var. Abi bak geçen bunu takmıştım, yine değiştirmiş ya. Bunu kullan Emir abicim, canım abim. Bunu kullan. on tane M yirmi dört deseni var. Şöyle görebilmiş olacağınız üzere on tane M yirmi dört deseni var ve e, yükseltilebilir olan ölüm duyurusunu almış. Abi bunu niye kullanmıyorsun? Bu abi baya oyundan anlamıyor musun? Oyun bilgin mi yok? Ben anlayamıyorum seni ya. Bu kadar zengin hesabı olup da bir insan hangi silah kuşanacağını bilmez mi ya? Allah Emir abi buradan puan kırdım. Yani kendimi <laughs> bire koyuyor musun sonradan videolarda değişiklik yapıp? Tabii ki de öyle bir şey yapmam. Yükseltilebilir uzusu var. Aa, adamın hesabı benim her yerden yani tekli abi. Araba olsun, yükseltilebilir silah olsun, normal silah olsun. Yani set olsun, her açsan fullüyor. Çünkü hesap çok eski bir hesap abi. Sen şimdi gelip de bu hesapla benim hesabı kıyaslarsan benim yenilmem çok normal yani. Benim hesapta zaten buz diyarı bir kere beşinci seviye değil yani. O yüzden benim hesabım yani D B S ölüm duyuru bu arada. Yani ortaya koymam çok mantıklı oldu bu arada. Bu arada böyle gösterebileceğim üzere yükseltilebilir M iki yüz kırk dokuz yokmuş. Ben de yükseltilebilir M iki yüz kırk dokuz vardı. Demek ki benim hesabım daha iyi falan diyormuşum. Ee, yüksel elim duyurulu M G'si var. Tabancalar bu şekilde. Yine Mesut Komiseri mevcut. Kısa çifteler. Ah be bak bende akrep yoktu. Bu hesapta üç tane akrep deseni varmış. Bir de Eagle var. Ee, burada yükseltilebilir palası var ölüm duyurulu. Burada ee, şeye gelen neydi lan onun adı? Ya işte bunun şeye gelmiş, ödül yoluna gelmişti, onu yükseltmemiş. Ölüm duyurulu tavası var. Onun haricinde maskaranın kendi tavası var.
Şurada Royal Pass'ın tavasıyla maskaranın diğer tavası da olması lazım. Biz yine ölüm duyurulu tavasını kullanalım, dokunmayalım şeylerine. Arabalar bu şekilde, buz diyarı uvazı var. Pick-up'lara geldiğimizde yok. Sedanlarda üç tane Toros deseni. Ee, burada bir motosiklet, üç tane motosiklet burada, bir tane burada ve yine aynı şekilde bir tane de burada. Buggy'lere geldiğimizde tam yedi tane buggy deseni var. Ee, iki tane tekne deseni, bir tane de jet ski var. Diğerlere geldiğimizde de üç tane şey var. Neydi lan bunun adı? Otobüsü var ve bir tane de tankı var. Emojileri gerçekten bitmez aga. Hani video kısa olsun diye uğraşırken bak daha bu hesap bilmem kaç saniye abi, bu hayatta bitmez. Ben şey şöyle göstereyim emojileri. Abi bu hesap kesinlikle zengin kısmına geçmeyi hak ediyor. Yani belki üç yüz destansı birisi falan izliyordur bu videoyu da yani. Ulan benimki hak ediyor falan diyormuştur da abi. Oğlum bak burayı göstereyim. Geçen göstermedim diye kızmıştı bana. Böyle destansı şeyleri var. Hocam bir sürü bir şey var. Eskort uçağı var bir tane de. Ölüm duyurulu bir tane bombası var. Bir tane daha olması lazım. Heh, bir tane daha ölüm duyurulu bombası var. Bu arada bu daha güzel bence, bunu kullansın. Bayağı bir sis deseni var ve bayağı bir flash. Yine aynı şekilde bayağı da bir molotof deseni var. Bu molotof deseni bu arada ölüm duyurulu. Aşağılara doğru geldiğimizde böyle iki tane materyali var. iki tane motor parçacığı var. Bir tane destansı amblem var. Yani yirmi altı tane de destansı amblemin küçük parçacığından mevcut. Şimdi atölyeye gelelim. Önce bir yoldaşlarımıza baktığımız zaman kendi yoldaşı altıncı seviye direkt fulllemiş yani. Fullleyince zaten gelen şeyi e, seti oluyor bunun. Bu arada köpeğin adı Karabaş, benimki de Karabaş'tı. Laboratuvara geldiğimizde yükseltebilir dediğimizde on sekiz tane yükseltebilir silah bizi karşılıyor. Bizon birinci seviye, Pala birinci seviye, Thompson birinci seviye, Tava birinci seviye, D B S üçüncü seviye, Tava üçüncü seviye, Arbelat birinci seviye, Uzi birinci seviye, U M P üçüncü seviye, Pala üçüncü seviye, Tava birinci seviye, M G dördüncü seviye, Bizon birinci seviye, M yedi dördüncü seviye, Groza birinci seviye, Thompson birinci seviye, M yirmi dört dördüncü seviye ve Buz Diyarı M dört yüz on altımız beşinci seviye. Onun haricinde Buz Diyarı M dört yüz on altında üç X ve lazerimiz mevcut. Onun haricinde gösterebileceğim tabii ki de olmazsa olmazımız popülerliğine bakalım. Bu arada bu hesabın popülerliği iki nokta sekiz milyon. Yani felaket bir şey abi. Ünvanlara geldiğimizde yine ünvanlarımıza bakalım. Destansı gösterişi var bu hesapta. Benim hesaptan istek atıyor şu anda. Destansı gösterişi takalım biz. Yani bayağı bir ünvanı var aga. Şimdi adama bir şey de diyemiyorsun ki. Adam her açıdan hesabı kasmış yani. Koleksiyon kısmına geldiğimizde de e, dur oğlum yani yanlış yere geldik. Koleksiyon seviyesi elli dokuz sezona geldiğimizde sezonda da altıya kadar gelmiş. Yakında yedi olur büyük ihtimal. Yani hesabı çok hızlı gelişiyor. Millet size o kadar emek veriyorum. Şu anda çok uzun bir video olduğunun farkındayım. Bu videoya bol bol like, yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki troll videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Seviliyorsunuz.